Dusty kamyonları seksenlerin en hızlı ve en gelişmiş olan bu kamyonlar dokuz yüz T L peşinatla satışta.
Başka bir yolu var mı bunun?
Var.
O neymiş?
Arkandaki forsa.
<laughs>
Denemek ister misin?
Hey, herkese selam, ben Mavi Domates ve bugün sizlerle beraber a dusty trip oynuyoruz. Yani uzun bir yolculuğa çıkacağız, gördüğünüz gibi şuradan gösterebilirsem. Ve buraya buradaki harika arabamızla birlikte çıkacağız. Harika dediğime bakmayın. Bu arada bugün bayram ve herkesin bayramı mübarek olsun. Ve videoya başlamadan önce like atmayı da unutmayın diyorum. Öncelikle bu arabanın tekerlekleri yok. Nasıl gidecek mübarek? Tabii ki yerden tekerlek toplayacağız. Bunları önceden koymaya üşenmişler. Tabii bize koyduruyorlar. Bize de ek iş. Şu kapıyı da açayım şöyle. Gel tekerlek kardeşim. İkinci tekerlek, üçüncü tekerlek ve son tekerleğimizi de taktık. Şu an tekerleklerle el frenini çekersek, ittirirsem gider. Hadi bakalım. Bak gidecek şimdi. Gitmedi mübarek. Kapıları yerleştirelim çünkü kapılar eğer kum fırtınası olursa bizi koruyor kum fırtınasından. Önce muzumuzu yiyeceğiz. Tamam, bu da buraya girdi. Motorumuzu da ve benzinimizi ve radyatörümüzü de takalım. Bayram yolculuğuna çıkıyoruz. Arabayı biraz yıkayalım ya bayram. Bayram için. Büyük ihtimal çok yorucu olacaktır. Hadi başlayalım. What the hell? Ne ara bu kadar hızlı temizlendi? Şaşırdım ya. Arabaya normalde benzinsiz gitme bug'ı da var. Onu da yapmamı isterseniz like atmayı da unutmayın. Ve eğer başka istekleriniz olursa da yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Benzinimizi de alıyoruz o zaman. Doldu. Bu şimdi bizim kapıları hepsini yerleştirmemizi istiyor. Ben bunu çoklu bir şekilde bir ke iki kez daha yerleştireyim. Adam hemen bak baklı bir şekilde anladı. Hemen arabanın içine biniyorum ve motorumuzu çalıştırıyorum. Ha bir dakika, arabayı size nasıl havalı olduğunu göstermedim. Bak. Dun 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 dun. Aa, radyatörünü, hayır. Radyatörün ön kısmını unutmuşuz. Aa, acıktım ya, şunu da yiyeyim. Oh. Ramazan bitti, artık yiyebiliyoruz. İstediğimiz kadar yemek. İşte. Şimdi havalı edit. Dırı dırı dırı. Dırı dırı dırı.
Bagajımızı unuttuk ama bagaja gerek kal- kalır mı? Aslında keşke kaput alsaydık. Aynen kaputu alalım. Biniyorum arabaya. Şimdi arabayı çalıştırıyorum. Hadi bakalım. Hadi gidelim. İşte gidiyoruz bir yolculuğa daha. Hadi başlayalım. Dümdüz ileri gidelim. Şu an hızımız böyle bayağı hızlıyız. Şu taşlara, yoldaki taşlara çarpmamamız lazım. Aha, orada bir yer gördüm. Acaba içinden ne çıkacak bakarım. Aa, hemen de fırtına çıktı mübarek ya. Tamam. Motoru kapatıyorum. Arabayı hop. Bismillah. Tamam, bir tık daha ilerletebiliriz belki. Nereye doğru? Mübarek, ödümü kopartmayın ya böyle. Hiç de bir, bir şey yok mübarek ya. Utanmadınız mı bundan mübarek ya? Hiçbir şey yok mübarek. Bu ne Allah'ım ya Rabbim. Kişiler yoldan çıkmayın. Yoldan çıkarsanız şimşekler size arabanızı her an uçurabilir. Yoldan çıkınca da zaten sarsılıyorsunuz ve benim benzinimin yarısı bitti mübarek. Aferin bana. Bak işler, ışıklarımız çalışmıyor mu? Bak ışık düğmesine basıyorum, çalışmıyor. Aa, zaten hemen de şey oldu, eyvallah size. İleride bir şey mi görüyorum yoksa benim gözüm yanılıyor mu? Benim gözümün yanılma ihtimali olmadığına göre. Bismillah. Bismillah. İnşallah bir şey çık. Adam tepeme çıktı mübarek. Tamam, ben şuradan hemen hızlıca Bismillahirrahmanirrahim. Abi sen gider misin lütfen? Adam kapıda bekliyor. Tamam, ben bu dinamiti adama verelim. Al, al adam. Patla orada, öl git, bir daha da gelme. Patlayışını izleyeceğim. Tövbe bismillah. Bizim araba niye patlıyor? Bizim araba niye patlıyor? Mübarek sen niye patlıyorsun ya? Sana bir şey yapmadık. Lan bizim araba da patladı ya. Aha, silah buldum bari. Lazım olur. Şunu hemen arabanın üstüne. Bizim araba dayanmıyor maalesef T N T'lere karşı. Bak, araba gitme sakın bir yere, tamam mı? Gitme sakın bir yere. Pişman olursun. Şunu şuraya bırakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gel mübarek. Allah'ım adamlar kaçıyor. Aha aha aha. Bismillah bismillah bismillahirrahmanirrahim.
Gel, oh be. Sonunda kurtulduk bunlardan. Burada galiba yeni bir motor. Aa, burada nükleer bir şey var acaba. Ona değersek aman aman. Aldım mübarek. Almaz olaydım mübarek. Bu arada galiba bizim kendimiz yakmamız lazım şunları. Şu motoru şu önden çekelim. Gelin farlar. Otomatik olmadığınız için illa bizim açmamız lazım sizi, değil mi? Bak Allah'ım. Mekaniğe bak mübarek ya, mekaniğe bak. Arabaya binelim. Kapımızı kapatalım. Bunu çalıştırıp R'ye basalım. Hayır çalış. Aa bak hemen de çalıştı, gördün mü? Ana benzinlik varmış direkt. Çok güzel, tamam. Geldim ben buraya. Tövbe biz. Oo, ödüm koptu. Rüyanda gelirsin buraya. Gelemezsin yani, anladın mı? Ha, espri. Allah'ım yarabbim, adamı dövecek de bir şeyler yok. Mutant gelsene mübarek. Adam tepemde gözükmüyor. Tamam, demek ki gitmiş. Aa, arabaya bakın arkadaşlar. İşte bizim arabadan bile daha iyi drift atıyor. Bakın şu adamı izleyeceğim şimdi, iyi izleyin. Gel mübarek, mübarek, mübarek. Adam ölmedi. Ölsen adam yerin dibine girdi. Allah'ım, adam yerin dibinden çıkmaya çalışıyor. Tövbe bismillah, tövbe bismillah, tövbe bismillah. Ne oluyor mübarek? Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Ya abi yerin dibine girme yeter artık ya. Bismillah, bismillah, tamam tamam. Abi görüşürüz, ben kaçtım. Sakın arkamdan gelmeye çalışma, benzinim bitmek üzere. Bakalım bakalım ne var varmış. O balta. Balta mı dedin sen? Tövbe bismillah, yürü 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 yürü. Hayır, alamadım mübarek, sen be... Zıbıtlı çıkkı yapma, gel gel. Gel zıbıtlı çıkkı yapma, gel. Sıkıysa gel. Gelemiyorsun değil mi, zıbıtlı çıkkı yapıyorsun anca. Sonra ben buradan gelirim. F'ye basarım. Aha, alırım. Oh be, kaçarım. Burada bir şey varmış ha. Bismillah. Sen gidersin buradan ama aa. Burada hiçbir şey. Tövbe bismillah. Sen niye geri geldin buraya? Bismillah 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 bismillah. Tamam. Keşke gelmeseydim. Şimdi size bir tane taktik. Tövbe bismillah. Araba geliyor. Araba geliyor.
Dur mübarek dur, nereye gidiyorsun? Köprüye geldik. Bir şekilde aa, aha, aha, aha. Dur dur mübarek. Şş, sakin. Aman almayacağım onları da, boş ver. Ha, şuradan dikkatli bir şekilde geçiyorum. Dikkatli bir şekilde geçtiğimi farz edin ve arada kaldım. Ne kadar kekoyum ben. Bana çölde iyi yürümeler ve size de iyi günler diliyorum. Hoşçakalın. <laughs> Tipe bak, tipe bak. Hayır, nükleer şey. Hoşçakalın, bay bay, like atmayı unutmayın. Ekranda çıkan videoyu da tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.